En Hamarat Benim de puanlamayla karşınızdayız. Hanımlar buyurun puanlarınızı verin. Evet, herkes puanlarını verdiğine göre Kiraz abla buyurun puanlarını çevir.
Ben sonra açmayı düşünüyorum.
İkinciye mi istiyorsun açmak?
Evet, bir açsınlar arkadaşlar.
Peki. Şule Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı.
Ramazan Bey'e puanım 3.
3 puan geldi Şule Hanım'dan.
Evet.
Peki Kiraz Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı. 4 puan geldi. Evet, ne diyorsun Ramazan?
Teşekkür. Vallahi şöyle söyleyeyim, Şule Hanım'a gerçekten hani sizin masanızda eşdeğer değildi. Hani yemekler konusunda benimki daha uğraştırıcı.
Yok. Sizin menü dolu dolu gözüküyor ama pirince ete doyduk. Hani eksikleriniz var. Nohut hazırdı. Patlıcan közü gelmiyordu zaten. Köz tadı gelmiyordu.
Tek nohutum hazırdı. Yani oradaki hazır olan tek şey nohut.
Tepsi kebabınızı çok beğendim. Salatanızı çok beğendim. Çorbanızı çok beğendim. Yani bunlara verdim.
Sunumumu da beğendiniz.
Ya zaten genel olarak verdim. Siz de o şekilde zaten.
Nohut haşlamasını bekliyor muydun Şule peki? Yani kuru nohutu düdüklüde 3 saat haşlamasını bekliyor muydun?
Tabii tabii, yani ben haşlıyorum açıkçası ya da nohuttan nohuta da değişiyor. Ben evde açıkçası gerçekten haşlıyorum.
Ne bileyim hani kendi gününde hazır garnitür kullanınca nohut biraz iddialı oldu.
Yok, onu zaman konusunda tereddüt
Aynen öyle. Çünkü garnitür daha
Bir saniye
ettim.
kolay.
abi, bir saniye. Şimdi garnitürü hazır haşlayıp burada haşlama nohut beklemek ne kadar doğru sence?
Ama aslında patlıcanları da mesela fırına vermişti. Yani her şey sanki daha kolay, pratik gibi geldi bana.
Hayır şimdi zaman... Hayır şimdi sofranın başında dedin ki kendini neden riske attın dedin. Hani kendi günün dedin. Nohutun pişmesi, pişmemesi. Hani garnitürü desen anlarım ya da kornişon kapya biberi desen anlarım ama nohut konusu yani bilmiyorum.
Ben de kapya biber. Yok, bende de bezelye'de ben tereddüt ettim. Yani pişecek ama diri kalır diye.
Ama havuç ve patatesin konserveydi.
Aynen. Çok kolay onları yapması.
Yani başka bir şey de nohutu deyince biraz tuhafıma gitti açıkçası.
Yani
Yok, et de gıcır gıcır değil. Hani onu da söyledim, dile getirdim ben.
tek kullandığım, hazır kullandığım tek şey nohut.
Şule kızım sen ne yaptın da bu çocuktan haşlanmış nohut bekliyorsun? Sen de konserve kullandın.
Onu da hani önceden akşamdan ıslatmama izin verseler ben emin olun ıslatırdım. Onu da haşlardım yani hani.
Zaten akşamdan ıslatsan nohut çok çabuk pişer.
Ya tabii herkes öyle yapardı.
Önemli olan
Evet, aynen
Ah, aynen öyle.
zaten o.
öyle. Ama gıcır gıcırdı. Hani ben bunu hak ettiğinizi düşünüyorum.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Çünkü emek var mı? Evet vardı. Söyledim zaten. Ona göre puanımı verdim.
3 puan geldi Şule'den.
Hı hı.
Medine Hanım bakalım kaç puan vermiş?
Evet.
Benim puanım Ramazan Bey'e 3.
3 puan geldi Medine Hanım'dan. Peki Medine Hanım siz neye 3 puan verdiniz? Neleri beğendiniz yani?
Ben söylemiştim, salatasını beğendim, tatlısını beğendim. Ondan sonra çorbasını beğendim, tuzsuz buldum.
Peki 3 puan geldi. Evet, son puan Feride Hanım'dan. Bakalım Feride Hanım kaç puan verdi? Ve haftanın 4. gününde En Hamarat Benim de Ramazan kaç puana ulaşacak? Buyurun Feride Hanım.
Ben açmadan önce Ramazan Bey Ana yemeğin sıcak olsaydı, tepsi kebabın yani sıcak olsaydı, biraz acılı olsaydı ben puanımı sana daha yüksek verecektim. Benim puanım 4.
4 puan geldi. Yani o zaman 5 gelecekti o zaman.
Yani tam puan verecektin.
Evet, tam puan verecektim Ramazan.
Çok teşekkür ederim Feride Hanım. Beğenmenize çok sevindim.
Evet, 4 puan geldi Feride Hanım'dan da. Toplamda 14 puana ulaştın Ramazancığım. Eline koluna sağlık. Yarın son gün en ama...
Ne oldu?
Ama açmamış.
Açtı.
Hayır, açtı ya.
Ha, ne verdim ben?
Ben de diyorum ki Medine Hanım bana niye sert sert bakıyor diyorum.
Medine ablacığım.
Hayır, seni o kadar...
Baktık, baktık, atlama lütfen oraya, baktık.
Hayır, seni o kadar kadın sessiz görüyor ki puanını açıkladım, duymadım.
Yani öyle bir şey, ben de diyorum şaşırdım niye bakıyor böyle dedim.
Sesi çıkmadı, acaba açmadı mı diye.
Sen o ara başka bir şeylere dalmıştın galiba, duymadın.
Aynen aynen.
Toplamda 14 puana ulaştı Ramazan Bey. Yarın son gün Kiraz Hanım'ın evindeyiz. Kiraz ablayı masada sessiz buldular. Ama bakalım yarın hamaratlığı nasıl konuşacak, temizliği, titizliği nasıl hep birlikte göreceğiz. Unutmayın, Kiraz abla dedi ki ben 3 çocuğumla hem işe gittim, hem temizlik yaptım, hem yemek yaptım dedi. Yarın sendeyiz Kiraz abla, hazır mısın?
Hazırım.
Hepimizi geçtim. Yarın Medine Hanım'a şöyle güzel bir karşılama yap. Senden enerjik bir karşılama bekliyoruz yarın. <laughs>
Oynayarak belki.
Hayır hayır, oynayarak değil.
O zaman da çok fazla buluyor.
Yarın <laughs> çok özür dileyerek söyleyeceğim. Hani sürekli köşe yastığı şeyini çok alındın ya abla. Yarın ben köşe yastığı ne kadar çok konuşuyorum merak ediyorum.
Göreceğiz. Bence Kiraz Hanım yarın gayet bomba gibi gelecek.
4 gün bilenip de gelmesi lazım artık.
Hiç sanmıyorum ama öyle bir ışık gözümden <laughs> görmüyorum.
Ben Kiraz Hanım'dan gayet ümitliyim. Sadece Kiraz Hanım çok fazla konuşmayı sevmiyor. Yarın hamaratlığı konuşacak. Ben buna inanıyorum. Yarın Kiraz Hanım'ın evinde görüşmek dileğiyle, unutmayın. Yarın 15.000 TL'nin sahibi belli olacak. Şimdi Ramazan'a puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşürüz hanımlar beyler. Evet, Ramazan Bey'in eline koluna sağlık. Temizlik konusunda gayet tertipli, düzenliydi. Evi gayet güzeldi. Yemek konusuna geldiğimizde ise mutfakta çok güzel bir performans sergiledi. Gayet mantıklı ilerledi. Yarım saat süresini arttırdı. Yemek konusuna geldiğimizde sadece ana yemeğini keşke birazcık ısıtsaydı. Daha da lezzetli olacaktı eminim. Tatlısı da gayet güzeldi. Şimdi Ramazan Bey'in hamaratlığına ve temizliğine puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.